Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni seri... Oğlum niye kasıyor oyun? Yeni seriye başlıyoruz. Bu seride ne yapacağız arkadaşlar? yüzde yüz serisi arkadaşlar. Bütün her şeyi yüzde yüzleyeceğiz. İki hesabım zaten yüzde yüz. Ana hesabım A kayıt. Bir de C kayıtı var. Şimdi ise arkadaşlar ee, B kaydı sizlerle birlikte yüzde yüz yapacağım. Çok heyecanlıyım. Bayağıdır video atmıyorum. Bir aksilik yaşandı. Hep fokurdama şeyi varmış. Hiç hareket etmemem gerekiyormuş. Hareket edeceksem, düzelmeye çalışacaksam ise şey yapmam gerekiyormuş. Ee, ses çıkarmamam gerekiyormuş. Yoksa siz hem sesimi duyamaz hem de şey yapamazmışsınız. O yüzden ve oyunu çoktan başlattım ben. Buradaki akçeleri bir işe yaramıyor zaten. Uçalım buradan. Arkadaşlar yakında Siba mod menü nasıl yüklenir? Yani Siba hileli nasıl yüklenir? İlk önce arkadaşlar kaplumbağa köyünü yapacağız. Ondan sonra doğrudan yavaş yavaş geçeceğiz. İlk önce arkadaşlar ayılarımı kurtaralım. Yok ya. Hepsini aynı yapalım. Altınları hiç sevmiyorum ama. Onu söyleyeyim. İlk önce arkadaşlar birinci mağara sulu mağarayı yapacağım. Şelalenin altındaki. Hemen uçtum. Uçtum. Buradan. Kanka uç. Uç. Tamam. Hop. on iki yaptık arkadaşlar. Hem bir tane ayı kurtardık hem de altın yaptık bir tane. Şimdi sulu mağara. Sulu mağarada geçeceğiz. Hemen buradan çık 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 çık. Zıplat. Ve bunu da yaptık. Şimdi ise arkadaşlar D J Play yapacağız. D J Play. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar reklam verdi, yüzden kaydı durdurmak zorunda kaldım. Şimdi geri geldik. D J Play'i yapıyoruz. D J Play'i arkadaşlar şuradaki. Hiç altın almasaydık keşke.
on. Evet, yaptık. Aa, elmas yaptık. Elmas yaptık arkadaşlar. Hiç sevinmiyorum çünkü çok elmasım var. Bunda dört, dört, beş, beş, beş elmasım var. Ee, bir tane B T M ölçülüğünde, bir tane de Kar Vadisi'nde var. O yüzden çok sevinmiyorum. Hep yapabiliyorum. <laughs> İlk zaten D J Play'de yapmıştım. Şimdi arkadaşlar yapbozu yapacağım. Taktikle yapmayı düşünüyorum. Bir tane taktiğim var. Burada arıyı var. Arıyı tokatlayarak hemen buraya gelmem lazım. Arkadaşlar olmadı. O yüzden normal yoldan gideceğim. Hadi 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 bunu aç. Aç alın. Aç. Aç. Yeah. Bir an sevinecektim. Sonra da gümüş olduğunu görünce ben taktiğimi yapmadan normal yoldan gideceğim. Hop. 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 Aa. Ya hepsi arı yüzünden ya. Hepsi arı yüzünden. Arıyı küstüm ben. Tekrar yapamazsan kaydı durdurup sonra yapacağım. Hop. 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 Tamam. Huyt. Açtık. Yaptık. Şimdi hangisini yapacağız? Bob'u yapacağız. Bob. Bob. Sana geliyorum Bob. Sen sana geliyorum Bob. Madalyon. Altın madalyayla geliyorum Bob. Up. Bob'u da yaptık. Şimdi Madeline diye bir şey var. Onu yapacağız. Sonra altınlıyla boss yapacağım. Ben bu madalyonu hiç altın yapamamıştım. Ay elmas. Hep yapmayı denemiştim. Ama yapamadım. Abi lütfen yapmış olayım. Yapmışım. Tamam, hızlı yeniden başlatıyorum. Şimdi altınlıyı yapıyorum. Ben altınlıyı yapıp geleyim. Çok uğraşma, uğraştırmak istemiyorum arkadaşlar. Yaptım arkadaşlar. Yaptım. Bir saniye.
Bir saniye. Reklam vereceğini anladığım için. Şimdi bütün ayları kurtarmadık. Bir tane boss kaldı. Bir de bütün şeyleri yapalım bari. Bütün şey böyle sandık ve altınları da alalım arkadaşlar. Biraz suda kaldı arkadaşlar. Çok azıcık. Bazen. Bir de arkadaşlar kalan sakalın yeri var. Orada da altın var. Bakın, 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 bakın. Görüyor musunuz? Bizi kandırmaya çalışıyorlar. Biz, ama biz kanmayız biledir. Eğer üç saniyede yap, yapsaydım üç dakikada. Hadi abi git artık. Git artık. Tamam, buradan uçalım. Ve evlerdekini alalım. Şuradakini aldık. Anam burada yokmuş. Bir tane burada var. Bir tane şurada var. Hoppa. En sonda şurada da galiba kaplumbağa vardı. Aynen, altın yok. Burada kaplumbağa var. Şimdi başka nerede kalmış olabilir? Ona bir bakalım. Ama bunu aldım. kırk dört. Şu an kırk beş olmalı ora. kırk beş. Burası kırk altı. kırk altı oldu galiba ora. Aynen. Bir tane daha yeri var. Ora nere? Yukarısı mı acaba? Yukarısı mı? Okey. Şuradaki hop, bir tane daha sandık bulduk. Kızgın emojisi. Başka nerede olabilir ya?
kırk beş altınım var. E, buradakilerini de almışım. Acaba nerede ya? Bilmiyorum arkadaş. Yani şu an bir yerde olabilir ama yok. Yok ki. Acaba sularda mı kaldı yine? Anlamadım ki. Yok, suda da kalmamış birader. Aynen. Aynen. Hırya da Hayra'ya da buradan sponsor olduk. Sanki bir boka yarayacak da amına koyayım. Sinir oldum şu an. Ay. Sinir oldum. Hadi ya. Nerede? Nerede bu? Yok. Yok. Bulamadım. Birader nerede? Kanka. Oğlum yok amına koyayım. Bulamadım. Bulamamaya başladım. Ana. O onun babası da galiba bu. Getireceğim ona. Arkadaşlar. Oradaki küçük babası bulmuş. Gelsin buraya. Bunu açmam lazım. Gel. Gel.
Gel artık. Hı. Buraya getireceğim ve o çocuğa doğru kabuğunu atacak. Bakalım işe yarayacak mı? Ee, ee, ne oldu? Aa, işe yaramıyormuş. Abi ne yapabilir şu an? Bulamadım yani. <gasps> Şimdi hatırladım. Bura. Abi iki saattir oynuyorum. Ha. Abi ben gerizekalıyım. Abi nerede? Abi iki tanesi nerede? Bir tane ev biliyorum arkadaşlar. Orada olabilir. Belki. Sonra bir de etiketleri alacağız. E burada, e burada altın olur normalde. Şimdi yok. Neyse böyle kalsın. Şimdi arkadaşlar boss'a geçiyoruz. Ay ay değil değil. Yeniden seviyeyi yeniden başlat. Reklam verdi. Arkadaşlar orada reklam verdi. Kusura bakmayın. Şimdi buradan uçaraktan. Abi yanlış yaptık. Yanlış yaptık ya. Yanlış yere gittik. Buradan uçup yapacaktık. on dört saniyede içeri girdik, bizim amacımız altın yapmak, elmas değil. Burada geçelim artık. Burada geçelim. Tamam gel gel gel. Er, arkadaşlar Erdem buna diyor ki en zor boss. Aynen. Sen bir de deney konuyu gör oğlum. Deneme konu bin yedi yüzü gör oğlum. O var ya Erdem. O var ya adam öldürüyor. Hayırdır? Abi. O... Arkadaşlar yaptım.
on sekiz on, elli sekiz saniyede yaptım. Şimdi Şimdi ne yapacağız? Bütün ayıları kurtardık. Evet. Aha. Arkadaşlar yüzde yüz oldu. Gördüğünüz üzere. Bugünlük bu kadar olsun. Bay bay. Arkadaşlar kayıt durmadı. Kaydı şimdi yeniliyorum. Bir şey söylemeyi unuttum. Etiketleri göstereceğim. Onu göstermeyi unuttum. Lütfen videoyu geçmeyin. Videoyu kapatmayın. Hemen gösteriyorum. Bir tanesi kaplumbağa burada. Şu gördüğünüz üzere bir tane kaplumbağa var. Burada bir tane. Bir tane şurada var. Şurada. Gördüğünüz üzere. Bir tane de arkadaşlar Mona Lisa var. Mona Lisa. Hemen şurada. Evet. Bu kadardı. Videoyu kapatmayın. Şu an kapatabilirsiniz. yüzde yüz oldu. Neyse, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye.